Merhaba dostlar. Yine yeniden Ucube Royale'deyiz. Ucube Royale'e en büyük değişikliklerinden, en büyük güncellemelerinden birisi geldi. Oyunun gittikçe anası sikiliyor sanırım. Zaten görmüşsünüzdür beyler. Dur buraya girmeyecektik. Kupa yolu normalde dokuz bin sınırdı biliyorsunuz. Artık sınır, en yüksek sınır on bin oldu. on beş bine kadar çıkabiliyoruz ama her sezon yenilendiğinde eğer on beş bin yapmışsan böyle bir eşeklik on bine geri atıyor seni. Yani buranın tek güzelliği güzel hediyelerin olması. Sandık olur, gem olur. Bunlar güzel şeyler. Hem bu arenada oynamayı da özlemiştik. Kaç aydır dokuz biniz girmiyoruz amına koyayım. Sonra evrim kargaşası diye sikko bir mod gelmiş. Burada bildiğin normal destemizde yani sekiz kart seçiyoruz. sekizde evrimli oluyor. Falan filan işte herhalde. Çok da bilmiyorum. Ne oynadım ne izledim amına koyayım. Sonra başka bir şey yok. Yani oyun modu olarak. Yeni kart geliyor. Aha da bu. Bilmem ne İmparatoriçe miydi neydi amına koyayım. İmparatoriçe tatlım trileçe. Gibi bir ismi var.
İmparatoriçe tatlım kraliçe, mekana girdim.
Bu lavuk hem üç iksir hem altı iksir olabiliyormuş maç içinde. Sonra bir de iskelet fıçısının evrimi. Sezon sonunda gelecek bu ikisi.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.
Maçka dönemi.
İkili iskelet fıçısı atabilecek artık. Yavşaklar. Diyelim ilk maçımıza başlayalım. Van geldi. Bakalım pompalayabileceğiz mi? Yıkıcıyla başlayalım. Pompalayamayacağız. Vatana millet hayırlı olsun. Patlamayın zaten. Siz orospu çocukları sakın patlamayın. Oku da çıkar. E yarrağı yedik ya amına koyayım ya. Neyse. Çok da hasar yiyemedik. Yıkıcı da salalım Pekka'nın arkasına. Tamam, iki yıkıcı da patlayacak. Ona artık bir şey atarsan yani ananın amını sikerdim. Atamayacağını zaten biliyorduk. Evet beyler. Siz ne düşünüyorsunuz yeni güncelleme hakkında?
Yani benim tek düşüncem bu amına koyduğumun Supercell'i finansal anlamda büyümek için oyunun anasını sikme anlamında da büyüyor. Doğru orantılı gidiyorlar yani, helal olsun. Para para nereye kadar amına koyayım? Hepimizin gideceği yer toprak altı be kardeşim. Vallahi götünüzü siktireceksiniz bu para için. Amına koyduğumun Çinlilere. O ne dayı, o ne ya? Yarasa da yollayamıyoruz ki amına koyayım. Şöyle ortaya bırakacağız Mega'yı artık. Cellatın arkasına koruma bırakalım. Hay senin ananın şimdi. Amına koyduğumun çocuğu. Ananı tahin yapayım, pekmezle karıştırıp banıp banıp yiyeyim lan senin.
Celisius. Senin ben ananı avradını Panda. Senin ben ananı avradını. Hayrettin. Senin yapacağın programın anasını avradını. Detay.
Piç kurusu. Bu desteği bir de mezarlık oynuyor ya. Böyle bir deste dizilimi mi var amına koyayım? Hadi yarasa vur. Neyse, yaşlı cadıyı çıkartmadı gerizekalı. Onun yerine elektro çıkardı. Şimdi arkadan mı basar o muhafızı? Bence basmaz. Yani ben olsam artık arkadan basmam. Zaten çarpı ikideyiz amına koyayım. Bir binici yollayalım. Muhafız geliyor zaten, gelmedi. Şuradan Pekka. Tamam, onlar biraz zehirlensin orospu çocukları.
Kusmamaya çalışıyorum şu an. Ananı sikeyim, bu ne? Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Buradan Mega'yı saldık. Yalnız biz bir kart daha çıkarması lazım. Tamam. Şimdi yarasayı salabilirim. Ama cadıyı her türlü oradan çıkaracak. Evet. Bu kötü oldu. Adama bak, anasını siktirecek. Anasını. Amına koyduğumun domuzu. Binici alabilir misin? Alamazsın değil mi? Bir tane bile vuramadın. Bir tane orospu çocuğu seni. Oynadın destenin bacısını sikeyim lan senin. Kahpe piç kurusu. Manchester geldi. Klan ismi de sıkıntı. Sapık bir arkadaş galiba. Şimdi şu, şuradan bir saldırırsak bakalım ne oynuyormuş lavuk. Şövalyeye bir fokuslansın o. Tamam. Sağdan yarrağı yedirecek bize. Valkür'e doğru atalım şunu. Pekka sekiz kere de mi öldüreceksin ya bir kadını? Gerçekten. Yıkıcı bırakacaktım da geç kaldım ya. Neyse. Bunu yenmemiz lazım beyler. Bu İngiliz köpeğini yenilemeyiz.
Hemen bir de yıkıcı salalım. Havan oynaması biraz sıkıntı ya. Baksanıza daha kuleye vurdurmu, vurdurmuyor orospu
Kerem Aktürkoğlu mu, Abdülkadir Ömür mü?
Tabii ki de Kerem. Çünkü Kerem'in oyuncuları her zaman da yine e, ona güveniyoruz. Sonsuza dek iyi ve kuvvetli yönelik toplara sakin ve hakimiyeti var.
çocuğu. Konuşamadım da. İlla kuleye fokus atacaksın ha bunu. Ben de fokus atmayacağım orospu çocuğu seni. Abi tomruk falan da atıyor geri zekalı. Amına koyduğumun İngiliz'i seni. Orospu çocuğu alkolik piçler. Viski içe içe domuz götüne dönüyor orospu çocuklarının suratı. Bir daha sık fişekçi lütfen. Kuleye de değdiriyorsun, adamsın sen. Helal olsun lan sana. Yalandan böyle fortlar gibi kuleye bir hasar bıraktık.
Tamam abi tamam.
Şimdi sağdan şövalye ile devam edeceğiz. Tamam. Soldan da şöyle bir pompa denemesi. Buz ruhunu sal biniciye. Bravo. Ananı sikim, bir de buz büyücüsü vardı. Orospu çocuğu. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Şöyle yıkıcı bıraksak fişekçiye fokuslanma diyecektik. Artık çok geç kaldık o konuda. Evet, bir de kuleye fokus attık. Orospu annesizi. Orospu çocuğu annesi seni. Senin oynadığın kartın amına koyayım ben. İkinci havan geliyor şimdi. Ne yapacağız beyler? Nasıl yeneceğiz bu piç kurusunu ya? Sanki yenemeyeceğiz. Seri seri atağa çıkmamız lazım. Yoksa amımızı götümüzü sikecek. Baksana orospu çocuğuna. yüz yirmi tane kart bırakıyor annesiz. Lan fişekçi bir tane daha sıksaydın ya. Geri zekalı cahil köpek.
Cahil Ertem!
Hadi binici git artık git. Lütfen git. İki saattir hasar veremiyoruz lavuğa ya. Amına koyduğumun topu seni. Yenildik. Vallahi yenildik. ikide sıfırız. Evet Valkür çek onu. Patla patla artık geri zekalı ha. O nasıl bildirim sesi ya. Dur Trendyol dur. Trendyol'da Çinlilere satmışız beyler. Bu Çinliler orospu çocuğu dünyaya hakim olacak herhalde. Supercell'i aldılar anasını sikler, şimdi Trendyol'un da anasını sikecekler.
Fişekçiyle şöyle hem büyücü derken büyücü gitti. Binici vur. Oh domalttık orospu çocuğu. Ne oldu lan? Amına koydum piç kurusu İngiliz orospu çocuğu seni domuz. Bak sen sus lan sen orospu çocuğu, sen susacaksın. Ben seni siktim, senin konuşma hakkın yok. Taşşağını parçaladım bunu oğlu seni. Evet. Üçüncü maçı bulduk. Adam herhalde şey oynuyor, evet ya. Binici oynuyor. Klasik fişekçi. Hemen buradan bir binici. Kuleye değdirmeseydik çok iyi olacaktı da. Neyse fişekçisini hemen hallet. Hadi. Hadi sık artık. Aptal piç kurusu hadi. Ana kuleye mi çekmeye çalışıyor diyorduk. Geri zekalı. Beyni yetmedi. Hemen ona şöyle bir beyinsizsin deme emojisi. Nerede o? Heh. Abicim bak yine saniye başı bildirim geliyor. Harbi sikip atacağım ha. O zafer işaretini götüne sokarım yalnız senin orospu çocuğu. Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun ki? Zaten nihai arenasındayız amına koyayım. Sende o emoji, emoji varsa bende de var yani orospu çocuğu. Böyle sik gibi top atmaya devam etsin geri zekalı. Amına koyduğumun Kamil Koç muavini seni. Ne oldu? Ha? Sert pompaladım seni seri seri. B D S M çektik la buna. Başarı, değişim, sağlık, mutluluk. Hayatımızın felsefesi B D S M.
Başarı, değişim, sağlık, mutluluk.
Geri zekalı hadi siktir git buradan.
Yani benim yaşam dörtlü artı B D S M.
Evet. Cumhuriyeti cibiliyetini siktiğimin bir rakibini daha bulduk. Üçüncü posta diyelim. İnşallah. Hemen on dakikada üçüncü postamızı atalım diyecektik. Adam çok sert başladı. Ve benim pompalayamadığım iki desteden biri. Biri zaten şey düz golem. Diğeri de bu orospu çocuğu. Hemen binici salalım. Sağdan iskelet ejderhaları geliyor amına koyduğumun iskelet orospu çocukları size. Abi şu an yapacağımız bir şey yok. Sadece saldırmamız lazım yani. Hay Valkür'üne sokayım. Değdirme ona Valkür güzel. Fişekçimiz bir dönse artık inşallah amına koydum pembe saçlısı. Peruklu orospu çocuğu seni. Tazıcıya yenilmesek iyi olur ya.
Şimdi niye öyle bir şey yaptı acaba? Biz de hemen buradan domuzumuzla saldıralım. Nerede o emoji? Nerede o emoji? Heh. Diyorum sen dom bir domuz orospu çocuğusun. Ben senin böyle üstüne biniyorum. Anladın mı? C B R iki yüz elli gibi. Orospu evladı. Bunu da domalttık sanırım. Kaçtı herhalde orospu çocuğu. Ama bunların gerçi sağa solu belli olmaz. Üçlemek için hemen saldırabilir. İyice kışkırtalım eğer buradaysa.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bu da kaçmış amına koyayım diyecektim. Kaçmamış, evet. Keşke kışkırt, kışkırtmasaydık, kafamı sikeyim. Ne sikime kışkırtıyorsun? Tazıcı kışkırtılır mı amına koyduğumun topu? Şimdi bak nasıl ebemi sikiyor bak. Tamam. Savunmadayız. İyice taşağı vuralım ya. İyice taşağı vuralım. Geri zekalı bir fişekçimizi öldüremedi orada. Amına koyduğumun topu. Oğlum seni var ya. Seni Boğaz Köprüsü'ne bağlarım. Bir sikerim var ya. Hem Asya hem Avrupa izler. Orospu çocuğu seni. Ne oldu lan? O binicinin son vuruşundan önce bir can mı kalmıştı kule? Garip olaylar dönüyor. Evet. İlk maç götten yesek de sonra üçte üç yaptık. Yani idare eder işte amına koyayım. Durumlar böyle beyler. Ödüllerimizi açalım bari. Yeter. Anasını sikeyim. Fırlatacağım şimdi telefona.
Tableti fırlatsana. Fırlatayım.
Bir de bu lavukların ucubeliği var. Bu oyunun sahibi Çinliler değil mi dostum? Bana söyle. Bu kırmızı, beyaz, mavi renkte etkinlik nedir? Ha? Amına koyduğumun Amerikan köpekleri sizi. Amerika bayrağını yapmışsınız ya buraya. Şuraya bak. Orospu çocukları. Abi etkinlik getiriyorsun hala kutudan iki yıldız çıkartıyorsun ama ya. O ne lan, altta Hulk Hogan vardı ama. Aha hadi lan bir tane daha ne olur lütfen. Orospu çocuğu seni. Bak para verir bir de şimdi. Daha kötüsünü verdi. Keşke para verseydi. O nerede? Bu ne lan? SmackDown izleyenler. Hatırlıyorsunuz mu beyler? Hulk Hogan vardı. Ne adamdı lan. Allah rahmet eylesin. Evet. Neyse para ihtiyacımız çoktu ya. Buradan para gelmesi iyi oluyor bir nebze. De bu da gelmesin amına koyayım. iki bin sekiz yüz lira ne? Tam böyle orospu çocuğu emojisi ya. Hiç beğenmedim. üç yıldız. Kuş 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 nereye kadar kardeşim benim ya. Evet beyler.
Videomuzun sonuna gelelim. Yorumlarda bekliyorum sizin yorumlarınızda. Yeni güncellemeye karşı. Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Beğendiyseniz neyini, beğenmediyseniz neyini beğenmediniz? Fikrinizi belirtseniz sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.